Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hepinize güzel mesailer diliyorum. Devlet Sert arkadaşlar iki yüz bin işçiyi temsilen iki yüz bin Sağlık Bakanlığı işçisinin yetkili sendika Genel Başkanı Devlet Sert canlı yayına çıktı arkadaşlar ve önemli açıklamalarda bulundu. Şimdi bu canlı yayındaki önemli açıklamalardan derlediğimiz video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Öz Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Devlet Sert Ankara Konuşuyor adlı programda canlı yayına katıldı arkadaşlar ve önemli açıklamalar yaptı. İşte canlı yayında Genel Başkan açıklamalarını noktasına virgülüne dokunmadan sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Genel Başkan'ın açıklamalarını noktasına virgülüne dokunmadan direkt size okuyacağım arkadaşlar. Son zamanlarda kamu çerçeve protokolü imza altına alındı. Hem Hak İş hem Türk İş tarafından ortaklaşa hükümet nezdinde görüşmeler yapıldı. Gerçekten yapılan bu kamu çerçeve protokolü çalışmalarımızı memnun etmiştir. Çalışanlarımızı memnun etmiştir. Birileri bu işe çomak soksa dahi gerçekten altı yüz doksan altı K Y K'dan kadroya geçen arkadaşlarımız özellikle bu süreçte daha farklı yararlanmışlardır. Özellikle geçmiş dönemlerde taşeron firmalar üzerinde çalışanların aldıkları ücretler ortadaydı. Bu sürece nasıl gelindi ve bu sürece nasıl dahil olundu? Yapılan kamu çerçeveyle birlikte Sağlık Bakanlığı yaklaşık yüz yetmiş beş bin üyemizi kapsayacak bu kamu çerçevede aldığımız hakları ve mevcut sözleşmeyi monte ederek güzel bir çalışma oldu. Sahada aldığımız izlenimler bu noktada çalışanlarımızı memnun etmiştir. Ama on beş gün sonra, yani toplu iş sözleşmesi bittikten sonra Sağlık Bakanlığımız işçi çalışma esasları altına bir yazı gönderdi. Bu yazıda özellikle üçlü vardiya sistemine geçilmesi ve dolayısıyla gece farkının ödenmemesi noktasında bu yazıya istinaden sahada müthiş bir tepkiyle karşılandı. Ama biz önce sendikal anlamda şuna bakıyoruz. Elbette ki bazı uygulamalar haksız olabilir, yanlış olabilir, yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir. Sendikal anlamda bizim ilk önce diyalog yoluyla bu işi çözüme kavuşturmamız lazım. Yoksa gidip orada işçiyi toplayıp eylem yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım anlayışından ziyade önce diyalog yollarını deneyeceğiz. İkili görüşmeleri sağlayacağız ve akabinde çözemediğimiz nokta varsa yargı yolu ile bu işi çözümlenecek. Allah'a şükür ki bu yazıya istinaden ilk tepkimizi cevap vererek gösterdik ve dedik ki bu yazı toplu iş sözleşmesi kurallarına aykırıdır dedik. Şunu da arkadaşlarımızın bilmesi lazım. Üçlü vardiya sistemi zaten toplu iş sözleşmede yok ama işveren kanunen istediği zamanda üçlü ikili vardiya yapma hakkına sahiptir. Biz bu mevcut var olan sistem içerisinde eleman yetersizliği varken üçlü vardiyaya geçmesi gerçekten sahada müthiş bir olumsuzluk hava estirdi. Sağ olsunlar biz görüşmelerimizi alttan başlayarak üst mercilere kadar taşımaya çalıştık. Onlar da olumlu baktılar. Hatta İstanbul İl Sağlık Müdürlüğümüz bu konuyla ilgili bakanlığa bir görüş yazısı sundu. Bakanlığımız da geçen hafta itibariyle yazıyı pazartesi günü göndermiş oldu ve ikili ve üçlü vardiyaya geçebilirsiniz dendi. Bu emsal yazıdır aslında. Tüm Türkiye'deki sağlık müdürlüklerinde emsal teşkil edecek bir yazıdır. Hatta kurumlarda şu denilebilir. Bu görüş sadece İstanbul'a ait, işte beni ilgilendirmez diyebilirler ama görüşmelerimizde hangi kurum bakanlığa bu görüşü sunarsa aynı görüş verilecektir.
Belki bu bürokratik açıdan yazışmalar neticesinde zamanı geciktirebilir ama bir an önce çözüme kavuşturulması ve bu konuda bakanlığın attığı adımdan dolayı da teşekkür ediyorum. Bu anlamda yaşa- anlaşamadığımız tek bir nokta gece zammı ile alakalı bakanlık farklı düşünüyor. Biz farklı düşünüyoruz. Sonuçta elbette ki bir insanın yedi buçuk saatten fazla çalışması kanunen mümkün değil ama çalıştırıyorsan ve on bir saatten fazla o üç saatlik gece çalışma farkını alacaklardır. Toplu iş sözleşmesi yüzde otuz beşlik gece çalışma farkı var. Bakanlıkta böyle yazıyor ama burada bizim toplu iş sözleşmemizde de var olan yüzde otuz beşlik gece çalışma farkı var. Eğer bir işçimiz gece çalışıyorsa, örneğin ambulans sürücümüz, yoğun bakımdaki, acildeki çalışanlarımız, elimizden tut orada görev yapan güvenlik görevlilerine kadar gece çalışmaya denk geliyorsa kanun diyor ki yirmi ile sıfır altı saatler arasındaki çalışma gece dönem çalışmadır. Bunun da toplu iş sözleşmesine karşılığı yüzde otuz beş farklı ödenmek suretiyledir. Bakanlık burada farklı bir düşünceyle bunu normalde kırk beş saatlik çalışma içerisinde değerlendireceksin diyor. Elbette ki bir farklılık varsa onu ben ödeyeyim diyor. Fazla mesai varsa onu ödeyeyim diyor. Ama buradaki gece çalışmasını kırk beş saat içerisinde değerlendireceksin. Bunu biz aykırı buluyoruz ve bu konudaki görüşmelerimizi yapıyoruz. Açıklamasını yaptı arkadaşlar. Toplu iş sözleşmesi gecikti ama neden? Yani olumsuz bir hava yok. Dışarıda birilerinin algı oluşturarak ben buradan da seslenmek istiyorum. Arkadaşlara bu toplu iş sözleşmesinin yirmi gün gecikmesi aslında buradan kaynaklanıyor. Ben yetkili sendika olarak, yöneticiler olarak bana gelen Sağlık Bakanlığı'ndan yüzde otuz beşi ona çekin diye bir teklif gelmeden, TÜHİS ile yaptığımız toplu iş sözleşmesinde oradan bana bir teklif gelmeden maalesef bazı sendikaların gruplarında Öz Sağlık Sendikası yüzde otuz beşi yüzde ona çekecek şeklinde algı oluşturmaya başladılar. O zaman ben şunu diyorum. Benim haricimdeki birileri farklı bir şey mi yapıyor? Yetkili sendika olarak bana gelen bir teklif yok. Ama bunu masada da görmüş olduk. Bakanlık ve TÜHİS yüzde otuz beşi yüzde ona çekmek için ciddi manada yaptırım uygulamak için mücadele ettiler. Biz de sendikal anlamda dedi ki kardeşim yüzde otuz beşi değil yüzde ona çekmek bir grup bir kuruş dahi alınmış bir hakkı geriye getirecek, asla bizden böyle bir şey bekleyemezsiniz. Gerekirse biz hukuki süreç ne varsa bütün hukuksal yolları deneriz. Allah'a hamdolsun orada önemli bir mücadele verildi ve bu yüzde otuz beşlik zam olarak yansıyan gece dönemi zammını korumaya çalıştık ve bu şekilde devam ediyor. Bakanlık böyle bir yazı ile yola koyuldu ama ben bu işin çözülemeyeceğini de ihtimal vermiyorum. Çözülecektir. Yine diyaloglarımızı, işbirliği görüşmelerimizi ve hem genel müdürlüğümüz nezdinde hem daire başkanlığı nezdinde hatta bakanlık üst düzey nezdinde de bu görüşmelerimizi yapıyoruz.
Şunu da ifade edeyim ki bütün hastane çalışanlarımız gece çalışmıyor. Hepsi çalışsa diyeceğim ki hakikaten maliyet olarak çok yüksek vardiya sisteminde gece denk gelen dönemlerde belli bir çalışan sayısı var. Memurlarda ise sıkıntı yok. Örneğin memur olan ambulans sürücüsü arkadaşlarımız yirmi dört yetmiş iki çalışırken problem yok. Ama işçi kesiminde problem var ve bu yasaya aykırı diyor. İnsanın yirmi dört saat sürücülük yapması zordur diyor. O zaman sormazlar mı, sormazlar mı eğer fiziken zorsa memur arkadaşlarımız yirmi dört saat nasıl çalışıyor? Ya onların çalışma esaslarını bizim sisteme getirip aynı uygulama devam etsin. Aynı iş yerindeki memur ambulans sürücüsü arkadaşımız da işçi ambulans sürücüsü arkadaşlarımız da aynı yemeği yiyor, aynı işi yapıyor. Birine bu hak varken diğerine olmaması bir garip durum. Bunu da düzenlememiz gerekiyor. Bu konuyla ilgili de biz diyalog yoluyla yine pazartesi günü itibariyle daire başkanlığımızın yazısıyla birlikte bu vardiya sistemine yönelik şu anda eski sisteme tekrar geri dönüldü. Gece çalışması ile ilgili alakalı da inşallah görüşmelerimiz devam ediyor. Kısa zamanda da bu işi bakanlık yetkilileriyle görüştüğümüz, görüştüğümüzde çöze, çözeceğimize inanıyorum. Evet arkadaşlar, Devlet Sert Yetkili Sendika Genel Başkanı Devlet Sert'in açıklamalarının noktasına virgülüne dokunmadan aynen canlı yayında açıklamalarını böyle sizlere sunduk arkadaşlar. Yorumu ve detayları sizlere bırakıyoruz. Biz sadece arada aktarıcıyız arkadaşlar. Sendika Genel Başkanı Devlet Sert'in açıklamaları aynen bu şekilde arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nda ve diğer kamu kurumlarında ne var ne yok sizlere sunmaya olumlu ya da olumsuz manada bir haber. Abone olup bildirim zilini açınız arkadaşlar. Biz bütün kamu çalışanlarına, bütün kamu işlerine haber üretmeye, sizler adına gündem yaratmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrardan hayırlısı olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.